Biraz acele etsem kırarmışım arkadaşlar. Şunları bir atalım.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Oo, to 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 to. Lan abi işte bak buna ayar oluyorum ya.
Kime şekil yapıyorsunuz?
Herifin nerede olduğu anlaşılmıyor. Bir tane vuruyorum. Allah! Arkadaşlar bir taktik deniyorum. Bu taktik benim ölüme yol açabilir. Güle güle yani buydu. Taktik buydu arkadaşlar. <laughs> Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bedwars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen yatağımızı bir kaplayıp bu haritada yine malzeme bol çıkıyor. Bu arada daha hızlı Bedwars için kesinlikle videolar beğenmeyi unutmayın. Bu haritada arkadaşlar bildiğiniz gibi bayağı hızlı malzeme çıkıyor. O yüzden şöyle güzel bir şekilde kaplayacağım yatağımı. Yalnız soldaki gelirse bazıları direkt rushlıyor arkadaşlar, çok malzeme çıkıyor diye.
Nope.
Yok abi tamam. Endstone'la kapladığı için şöyle bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar şunu bir tane daha geliştireceğim. Demir kazma alacağım yani. Ondan sonra let's go. Şu taraftaki gelmiyor bize. Tam orayla uğraşıyorlar sanki, anlamadım. Arkadaşlar bu harita biraz da büyük bir harita. Yani base'ler arası bayağı uzun, uzak. Ama en sevdiğim haritalardan biri olmaya başladı yenilerin arasında. Bir tane arka polis mi ne var ya arkadaşlar, onu çok sevmiyorum. Onunla kıyasla o da çok büyük ya, orada öyle diyorum. Gerçi orada da çok efsane bir kill almıştık, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Hop! Hadi be ADŞ. Hadi be ADŞ be. Hadi be. Uzaktan deli gibi bir şekilde bomba adamın koşu yoluna attım, bir de engebeli bir yolda. Herifi çok güzel almıştık.
Nerede?
Kardeşim ne gerek var böyle şeylere ya. Bir kaldır kafayı bak kardeşim ya. Şimdi öldü ha. Biraz acele etsem kırarmışım arkadaşlar. Şunları bir atalım.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Oo, to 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 to. Lan abi işte bak buna ayar oluyorum ya.
Kime şekil yapıyorsunuz?
Herifin nerede olduğu anlaşılmıyor. Bir tane vuruyorum. Allah! Herifi bulabilirsen. Bak mesela en armutu bile o yüzden alabiliyor böyle olunca. Tamam sıkıntı yok. Niye bağırdık? Hiç problem değil. Kırıldı. Şimdi bitirmeye gidiyoruz abi. White kardeş gelmeye çalışacak arkadaşlar. Bize gelir mi? Abi gelmeye çalışmış, düşmüş ya.
Başaramadık abi.
Aa bitmiş. <laughs> Vay lele white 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 lele. Oo.
Çok mu komik?
Arkadaşlar bu buradan aşağıdan geçmeye çalışacak.
Al sana bombe.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
<laughs> İşte şu mesela vuruşta aldı beni. Daha demin bir tane vurdum çünkü. Ben herifin nerede olduğunu görene kadar herif aldı bizi. O çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Gerçekten o olaya ayar oluyorum. Şundan al, şu iki tane enstitön da koyak abi. İki tane enstitön koyak. Ne bileyim. Bir tane şöyle kahverengi şeyden koyak. Kahverengi değil lan bu, gri. Aa aqua. Aqua gelebilir arkadaşlar bize. Şimdi bir zırh olmak istiyorum da. Aqua bir sonraki... Aa aqua öldü. Respect. Şimdi arkadaşlar bir sonraki base'e yani Aqua'ya rushlayacağım ama elmas da alırız oradan belki. Şu sol tarafa bakalım bir. Bir zırh olayım istiyorum. Red. Red de duruyor ama Red o tarafa gelmemiş bile abi. O yüzden Benim şimdi direkt bağlantım olan Aqua var neredeyse. Aa, Red bir de daha yeni mavi falan kırdı. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Şunu bir tanesini de bırakacağım buraya. Base'e düşer edersek şey yapalım diye direkt base'e spawn olup bombayla uçuralım geleni diye. Hemen şu beyazın yaptığı yola. Beyaz yani komşusunu bitirmeden bana gelmeye çalışmış. Aqua bunu kırmış. Bu nasıl bir zihniyet ya? Gerçi ben de komşusuyum ama kardeşim eskisi gibi pushlamıyor millet. Çok değişik pushluyorlar. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptım. Sebebini bilmiyorum. Herifleri... Abi şimdi Aqua base'ine gelmeden onu bir höpletmem lazım. Yellow geliyor oradan.
Rap'i mi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah.
Yok artık ya. Oo! Hala vuruyor. Abi Aqua bayağı sıkıntı. Aha, Yellow girdi. Yellow attı. Kıracak abi. Yes. Yes. Herif ne vurdu be? Bir tane daha al, demir kılıç alırız. Arkadaşlar keşke şeyi de alsaydım. Elmas alsam. Yellow benim rakibim olacak yalnız. Aqua hala hayatta. Öldürmüş çünkü. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir sürü blok. Arkadaşlar ben yine de bir tane. <laughs> Gite de bir tane demişim. Bomba yedek bırakacağım. Yalnız o Aqua denen arkadaş beni ayar etti abi. Yani tam kıracaktım ne güzel. Aslında base'in olduğunu biliyordum. Niye armut gibi üstüne gittim bilmiyorum. 4. Aha, Aqua G'ye. Güle güle Aqua kardeş. Tam Yellow'la şeyde kapışmışlar muhtemelen. Arkadaşlar ben koruma geliştirip bir tane base'e fırın geliştireceğim abi. Sharpness'tan önce. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Koruma olmadığı zaman işte önemli değil zaten, karşı vurabildiğim zaman zaten bayağı saydırıyorum. Ama işte herifin nerede olduğunu böyle anlayamıyoruz ya. Aha, Green'de şey giriyor. Dur dur Green, ben sana yardımcı olayım. Arkadaşlar rakibe yardımcı oluyorum.
O ne lan?
Oğlum kır. Abi bir tane daha attım bak.
Vay benim anam babam.
Yemin ediyorum resmen rakibe yardımcı olduk. Ama rakibin de şöyle önüne doğru çok kötü attım bombayı be.
Vaziyet alın, şimdi uçacağım.
Aa, kendi kendine düştü. <laughs> Abi ben kaldım, bir red kaldı. Şöyle yapalım. Şöyle bir şey yaptım ama arkadaşlar. Yellow lan yellow elenmedi, tamam. Arkadaşlar biz kırılabiliriz. Her an her şey olabilir abi. Ben bundan sonra güvenim yok bu aleme. Alemde duvarda resmimiz, alemde ismimiz şartmısa yetmiyor. Alan yürüye koşamıyorum. Arkadaşlar yellow o zaman base'inde bekliyor. Muhtemelen. Yeşil gitti mi? Yeşil GG oldu lan. Herife resmen yardımcı oldum. Kırdırdım. Herif gitti. Yalnız yellow gitmiş abi. Almış başını gitmiş abi resmen. Çünkü ortaya yolu yok. Benim gittiğim tarafta da gitmiş olamaz diye düşünüyorum. Mavi.
Buradayım.
Mavi de gitti. Aa, yellow da oraya gidiyor. Aga be, herif çok zor durumda kaldı ya.
Hop kardeşim. Hop kardeşim. Arkadaşlar bir bomba daha alayım. Yellow red. Ha abi. Şöyle rakibi birbirine düşür hadi şey ya. Şunlar at abi, yedek blok olsun. Yani rakipleri birbirine düşürürsek daha mantıklı arkadaşlar. Kaynak harcamadan birbirine kırdırırız. Şimdi Red yukarıdan gelmiş. Abi yukarıdan gitmeyi ve gelmeyi seviyor. Bomba atma. Tamam. Yellow ben sana gelmemiştim aslında, biliyor musun? İtiraf edeyim, ben sana gelmemiştim. Sen süründün abi zorla.
Bu adam ne böyle ya? Bu ne ya?
Armut! Yine kayboldular bir yerlere de. Allah'tan öldürdük. Şu yükseklik avantajım olmasa ben bunu öldüremezdim, biliyor musunuz? Çabuk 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 çabuk. Alamadık alamadık alamadık. Hop! Lan koydum sanki. Red'le birebir kaldık ama Red aşırı korkak oynuyor arkadaşlar. Aa, Red bizim sol taraf mı? Yok ben gri değilim ki. Red benim nasıl sol tarafım olsun? Arkadaşlar şöyle. Şöyle. Abi. Şu hızlı kırmayı geliştir. Şöyle yapalım. Şöyle. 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 Yes.
Bum.
Şuradan gitsek. Şu lan kırmızı. Aynen. Komşum sayılır. Komşum değil ama sayılır. Şimdi arkadaşlar o diğer taraftan dolanarak bana gitmeden ben bunun base'e acele gitmem lazım. Birkaç aceleci taktik kullanacağım. Şöyle aşağı ineceğim kullanacağım ama zaten fall damage falan alacağız. Çabuk arkadaşlar acele etmem lazım. Harbi acele etmem lazım. Hop. Tamam. Hop. Şurada durduk. Arkadaşlar çabuk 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 çabuk. Tam tur dönüp gidiyor benim base'e bence. Hemen kır. Atla. Hemen kırdık atladık. Çok güzel hızlı arkadaşlar. Elimden gelen en muhtemel Aqua tarafında. Tam Aqua tarafında daha. Hiçbir şeyden haberi yokken kırdık. <laughs> O iki tane bomba aldık. Tamam arkadaşlar bunun kurtuluşu yok bence. Şunu dört al. Şu biraz daha blok ver. Aqua tarafında. Yine böyle uzun menzilli bir bomba mı denesem diye düşündüm de. Gelmiyor gibi. Arkadaşlar ben şuradan Sharpness geliştireceğim. Herif bence yakın taraftan komşusu olduğumu bilmedi. Bilemedi. Bilemedik ağam diyor. Tamam arkadaşlar Sharpness'ı geliştirelim. Bir tık daha bomba alabilir miyiz? Alabilir miyiz lütfen? <laughs> Sesim resmen öyle çıktı.
Geliyor, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. GG my dude. GG. Oo, respect olan abi yine benim 4 kill. Benim nasıl lan? Benim bir sürü killim var. 3 killim yoktur arkadaşlar, daha fazla ya. Bilmiyorum. Ama güzel, çok güzel bir oyundu abi ya. Arkadaşlar inanılmaz tatlı bir oyundu. Hemen bu harita nasıl? Abi bilmediğim bir harita. Rush oynayacağım. Full rush oynayacağım. Kaplamadan ikinci partta devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci partla devam ediyoruz. Bu haritadaki adalar birbirine acayip yakın ama ben rush oynayacağım. Hani ilk başta yenilsem bile hiç problem yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle abi, yalnız daha güzel bir şeyle kaplarsa sıkıntı büyük. Abi tamam, rush oynayacak dedik. Kaplamayacağız dedik. Kaplamayacağız demedik de şu an uydurdum onu. Arkadaşlar düşersem kırarız. Kırılırız. Düşersem yanarım. Düşersem yanarım dedim, düştüm abi. Zorla kendimi düşürdüm. Düşmek şeyin aklından çıkar hadi. Aa, herifi zaten kıramazmışım abi. Herif endstone'la kaplamış abi. Şöyle arkadaşlar, tamam kaplamayacağız demedik abi. Öyle bir şey yok. Orayı montajlattım. <laughs> Aa, düştü lan herif. Şöyle şunu da 4'e al. Herif arkadaşlar harbiden düştü. Şimdi bir spawn olsun bakalım.
Biri ölmek istiyorum mu dedi lan?
Vay le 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 le. Hadi. Yes, işte bu arkadaşlar. Kötü başladık, iyi devam ediyor. Nasıl başladı, nasıl devam ediyor diye bir akım var ya. Şöyle yalnız şunu tekrar koy buraya. Şunları at. Arkadaşlar durdurak bilmek yok. Rushlayacağım oraya buraya. Yalnız buradan rushlarsam çok saçma olur ya. Dur abi. Elmastan rushlayayım. Arkadaşlar dediğim gibi biraz rush oynayacağım. Base'i hiç düşünmeyeceğim. Kırılırsa kırılır. Zaten ilk partta win aldık ya. Bazen kendim böyle çok kasıp oynuyorum. Böyle ikinci partta da hiç kasmadan oynuyorum. Mesela düştük böyle gördüğünüz gibi. Niye ben kendimi zorladım? <laughs> Bir o bloktan bir bloktan kullanmaya çalıştım. Aa, zırh da olabilir. Abi her düştüğümüzde güzel bir şeye yol açıyor. Farkında mısınız? Biraz daha blok alacağım yalnız. Oğlum ne oluyor? Herkes kırıldı resmen ha. Şunu ikiye al şöyle. Arkadaşlar o tarafa gitmeye çalıştım. Green kırılmış zaten. Gri bu tarafta kırılmış. Allah Allah. Ortaya gidiyorum ben o zaman. Ne yapayım? Şöyle bir ortaya gidelim bakalım. Ne var ne yok. Ne yok ne var.
Ne kadar komik.
Şimdi arkadaşlar. Kim kalmış kırılmayan? Yellow var. Aqua var. Yellow benim yakınımda bir yerde olması gerekiyor. Sıralamaya göre ama göremiyorum hiçbir yerde. Abi pink de gitmiş. Bu ne lan böyle? Yellow ile Aqua yan yana gibi. Yellow bir garip kaplamış. Green gitti. Blue öldürdü. Yani ben arkadaşlar Yellow da bana da gidebilir. Yellow'un sonraki şeyi ben olabilirim. Hedefi. Olabilirim yani, sıkıntı yok diyormuşum. Oo ya nasıl yandım lan ben orada. 2 saat yanacak şimdi bak. 2 saat. <laughs> Şöyle şöyle bir tane de altı elma alalım. Çünkü bu yanmadan bayağı şey çıkacağız gibi geliyor. Arkadaşlar şöyle bir durum.
Selamun aleyküm.
Allah belanı.
Hop. Güle güle. Niye geldin ki oğlum Beyze? Aqua, Aqua, Aqua. Aqua'ya şuradan gidebilir miyiz? Tek rakip o mu kaldı? Oha lan. Ha bu nasıl oyunlar? Arkadaşlar bu sefer ben bir şey yapmadım. Millet birbirini bitirdi. Ellerim de var ya buz gibi. Hızlı yol ondan düşüyorum 2 saattir. Bahaneler üretiliyor. Aa, Point diye gitti vallahi Aqua. <laughs> Şimdi buradan gidebilir miyim herife? Bakayım arkadaşlar, bomba alacak muhtemelen. Şöyle birkaç tane yapıp bombayı at kardeşim. Almamış da olabilir bombayı. Ama alacak abi. Almaması armutluktan başka bir şey değil. Dur. Arkadaşlar bir taktik deniyorum. Bu taktik benim ölüme yol açabilir. Güle güle yani buydu. Taktik buydu arkadaşlar. <laughs> Benim armut olduğumu düşünecek. Çünkü öyle. <laughs> Şimdi şuradan al bakayım. Demir kılıç alırız artık ya. Şöyle. Oo. Şöyle bir şey yapmaz mıyız? Tamam arkadaşlar. Yani biraz sıkıntıdayız. Aqua ya dedik kazansak da kaybetsek de önemli değil dedik de. Hani şuradan da kaybetmek istemiyorum ama çok da umursamayacağım. Yine de hala umursamayacağım. Mesela şu an invis falan alabilirim arkadaşlar aslında. Aqua nerede lan? Ha burada. Invis falan alıp gidebilir. Yok lan orada değil. Sarı'nın çaprazında evet burada. Invis falan alıp gidebilirim ama onu da umursamıyorum yine. Bilmiyorum abi, kendimi psikopat mıyım neyim?
Ne oluyor lan?
O ne lan? Aa ben de onu attım. Bombayla mı attım? Yok kendi düşmüş. Aa harbiden bombayla ya da TNT ile. Arkadaşlar olayı harbiden ciddiye almaya başladım şu an. Bak şu an tam ciddiye alıyorum. Şöyle lan bomba alacaktık alamadık ya. Abi bir bomba al. Biraz daha blok al. Tam cidden cidden ciddiye alıyorum şu an arkadaşlar.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun?
Şu an fokus oldum. Ya hep herife böyle bir şekil şukullu öldürek dedik. O da olmadı. Tutmadı mı? Tutmadı be. Çok güzel müzik yapıyorlardı. Reggae. Tutmadı mı? Tutmadı. <laughs> Borç geldi gırtlağa dayandı. Alacaklar geldi öldürmek için. Arkadaşlar Gora izlemeyenler bu ne diyor diyor da. Yani izleyenler de aga be diyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Şimdi abi inviz alacağım ya. Harbi diyorum alacağım. Almayacaktım yani o iş iptal. Hatta şunları da geliştir. Inviz al. Şöyle bir şey yap. Yani zorla bunu yaptırdı. Gerçi bunu yapmama rağmen kazanamayabilirim. Herifi daha hiç böyle bire bire girmedim. Nasıl bir oyuncu olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Yani bazıları kendini böyle çok iyi oyuncu gibi göstermez. Ama iyi oyuncudur. Yok abi bu değil. Bu onlardan değil. Hop. Tamam arkadaşlar kaç. Kaç kardeşim kaç. Ben invizim için peşinden geliyorum.
Hiçbir şeyden haberimiz yok.
Hah geçmedi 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 geçmedi. İnvizi. Oo orada bir boşluk mu vardı? Oradaki boşluktan nasıl geçtim lan ben? Abi şuradaki boşluktan direkt düz nasıl yürüdüm ben?
Hız da yoktu. Tam köşeli mi yaptım? Ne yaptım lan? Zıplamadım orada. Arkadaşlar ilginç olaylar oluyor. Yine win aldık abi. Birinciyiz. Kilde ve 89 level'a az kalmış. Hemen hub'ımızı yapıyoruz. Arkadaşlar ikinci partı kazanmasak da olurla girip çok güzel bir win aldık. Çok tatlı oldu. Yine iki part, yine iki win. Gerçi geçen bölümde 2 win alamamıştık. %37, 89 level olmak üzereyiz. Arkadaşlar sabah saatlerinde oynadığım zaman ne kadar kaymak gibi oyunlar çıktı, ne kadar tatlı oyunlar çıkıyor görüyorsunuz. Kendimi akşamları falan oynayıp laglı laglı sinir ediyorum. Ne gerek var abi, işte böyle tatlı oluyor. Arkadaşlar teşekkür ederim için, daha fazla Bed Wars için o like butonunu kesinlikle parçalamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlarım ve hoşçakalın.